Merhaba arkadaşlar, Geometri Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü bir soru bir derecede çember sorumuz var. Çemberde uzunluk. Bir kirişle çapın arasındaki açıortay kirişinin uzunluğunu soruyoruz. Değişik formlarını farklı kaynaklarda görmüşsünüzdür. Ben bu en güzel olduğunu düşünüyorum. Benim de çok beğendiğim bir soru modelidir. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. İçinden harika AYT'lik yorumlar çıkacaktır. İlk önce arkadaşlar, açılar aynıysa bu açıları gören yaylar da doğal olarak aynıdır. Buralar 2 alfa 2 alfadır. Biliyorsunuz çemberde kirişler de aynıysa bunların şapkalarındaki şu yaylar da birbirine eşittir. Tersini düşünürseniz iki tane yayın aynı olduğunu görürseniz altına çizeceğiniz kirişler de aynı olur. Demek ki buradan CB kirişini ve DC kirişini çizersem bunların doğal olarak ne olmasını beklerim? Aynı olmasını beklerim arkadaşlar. Aynı sembol atmayalım. Şöyle yuvarlak atalım. Tabii ki bu C'deki açı da kaç derece olur? Çapı gördüğü için 90 derece olur. Burada güzel bir şey keşfettik. Ama burada üçgensel bir şey de dikkatimizi çekiyor. AC dikkatimi çekiyor arkadaşlar. AC Daki'ye uyuyor. Nasıl uyuyor hocam? AC için açıortay var mı? Var. Bakın alfa alfa diye açıortay yapıyor. Diklik de var. Çapı gören çevre açıdan dolayı. O zaman AC'nin kenar ortaylık ve ikizkenarlık görevinde de bulunması lazım. AC nasıl hocam kenar ortay olur? Bu çizgi şöyle doğrusal bir şekilde uzarsa şöyle kenar ortay görevi de görür. Ve ikizkenar üçgenden bu parçayla bu parçamız birbirine eşit olur. O zaten yarım çemberin merkezi arkadaşlar. Yani bu 5 ise bu da 5. O zaman burası 10 oldu. Bu kısım 10 ise burası da 10 olur. Ve buraya da 4 birim kalır arkadaşlar. Bundan sonrasında birkaç olasılığımız var. Bu olasılıklardan biri şudur. Şu çift çizgimiz yuvarlak olacak. Yay sembolle karışmasın. Evet. Bu olasılıklardan biri dış kuvvet. Dış kuvvet müfredatta yok. Ama nasıl yazıldığını gene göstereyim. 4 çarpı 10 eşittir y çarpı 2y.
Buna dış kuvvet diyoruz. Buradan y geliyor. Y gelince zaten Pisagor'dan x geliyor. Ama bu müfredatta olmadığı için bundan çözmeyelim. Alternatif üretelim. Şunu yapabilirsiniz. Dersin ki hocam şu çemberi görme. Gerçekten de çemberi şöyle kaldıralım. Burası yuvarlak. Burada yuvarlak. Y olduğu için ikizkenar üçgeni şu dikini indirsem. Bu dik de burayı şöyle 2 2 diye bölsün. O zaman dikten dik olduğu için ne oldu? Öklit oldu değil mi? O zaman h kare PK'dan ya da yan öklitten y'yi bulabilirim. Yan ökliti hatırlamış olan bu vesileyle y kare yan öklit dike kadar 2, hipotenüsün hepsi 10. 2 çarpı 10'dan 20. Y'miz buradan kök 20 olur. Mesela şu Pisagor'u yazabilirsin artık. Y kare 20 artı x karemiz eşittir 100. Y kare 80 ise y buradan kök 80 yani 4 kök 5 oldu. Bu bir çözümdü. Bir çözüm daha üretelim. Diyelim bu yaptığım şeyler aklımıza gelmedi. Şöyle soruyu tekrardan çizeyim. Evet, bir daha çizdim. Bakın bu yarıçap 5 ise bu da 5. Diyelim aklına sadece çapı gören çevre açı yapmak geldi. Yani şunu çizdik ki bu tarz hareketleri çok tavsiye etmiyoruz. Bir hamle yaparken bir çizgiyi genelde kesmeyiz. İstisnaları her zaman vardır tabii ki ama genelde bu tarz hamlelerden kaçınırız. Bu soruda bir sorun yaratmıyor. Bunu da çizdik. Çapı gören çevre açı. Burası dik oldu. Üçgende açıortay oluştu. Biliyorsunuz açıortay yansıtıcıydı arkadaşlar. Yani 6'ya 10 oranlı 6K'ya 10K ya da 3K'ya 5K diye bu açıortay buralara yansıtır. Zaten buradaki üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni arkadaşlar. Değil mi? O zaman bizim 8K dediğimiz toplamda ne olacaktır? 8 olduğu için K'mız 1. Yani daha yalın olsun diye şu K'ların yerine 1 yazarak tekrar yazayım. Burası 3. Burası da 5 oldu. En fazla şuraya da 3 kök 5 deriz. Nereden? Şuradaki Pisagor'dan. Öyle değil mi? O zaman 3 kök 5 çıktı. Şunu daha düzgün yazayım. Bir tek şu kısım kaldı. Buraya da y dersem 3 kök 5 artı y'miz cevabımız, yani x'imiz olur. Bundan sonra şu dikkatini çeksin. Bakın burada açısal bağlantı var. Alfa alfa dersem alfa 90 beta alfa 90 beta dediğim zaman bakın şu dik üçgenle bu dik üçgen benzer oldu. X'in o bulunmadık y parçası da böylelikle bulunabilir. Bulalım.
Şu küçükte beta'yı gören y'nin burada beta'yı gören 3'e oranı. Küçükten başladım. Burada 90'ı gören 5'in burada 90'ı gören 3 kök 5'e oranı. 3'ler gitti. Bunu da eşlenikle çarparsak payı paydayı y'nin oradan 5 kök 5 bölü 5'ten kök 5 olduğunu gördük. Y yerine de kök 5 yazarsak cevabımız az önceki gibi yine ne çıktı? 4 kök 5 çıktı. Farklı yöntemler de üretebilirsiniz. Videoyu çok uzatmamak için burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Geometriyle kalın. Hoşça kalın.